Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size M E B Yayınları on ikinci sınıf Matematik Ders kitabının yüz kırk ikinci sayfasındaki ölçme ve değerlendirme sorularını çözeceğim. on altıncı soruda kalmıştık. Karekök içerisinde sekiz artı sekiz kosinüs yetmiş iki ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor sorumuz. Biz bu ifadeyi bir düzenleyelim. sekiz parantezine aldığımız zaman sekiz çarpı bir artı kosinüs yetmiş iki olacaktır. Köklü ifadenin içerisi. Burada sekiz kök dışına dört çarpı iki olduğu için iki olarak çıkacak. iki içeride kalacak. Eşittir diyelim. iki çarpı karekök içerisinde iki bir artı kosinüs yetmiş iki olacaktır. E bunu da e, iki kök iki olarak ayırabiliriz. Yani e, şu şekilde iki karekök iki çarpı karekök içerisinde bir artı kosinüs yetmiş iki deriz. Ya da şurada direkt bunu da diyebilirdik. sekiz kök dışına iki kök iki olarak çıkar. E, içeride bir artı kosinüs yetmiş iki olarak kalır diyebilirdik. Şimdi buradan e, bir hatırlatma yapalım. E, kosinüs yetmiş iki kosinüs iki çarpı otuz altı. Onu bir yazdıktan sonra hatırlatalım. Şöyle yukarı alalım. Eşittir iki çarpı karekök iki, iki karekök iki. Burası bir artı kosinüs iki çarpı otuz altı olarak düşünelim karekök yetmiş iki. Şimdi karekök iki x'i kosinüs, e, kosinüs iki alfayı, kosinüs iki alfayı bir açılımını yapalım. Kosinüs kare alfa eksi sin kare alfa idi. Diğer bir ifadeyle kosinüs iki alfanın üç tane açılımı var. bir eksi iki sin kare alfa. Diğeri de kosinüs iki alfayı iki kosinüs kare alfa eksi bir şeklinde yazıyorduk. Şimdi bunlardan e, üçüncüsünü kullanalım. Çünkü burada eksi bir var. Şu eksi, şu bir ile yok etsin diye. Şöyle yukarı alıp yine iki karekök ikiyi aynen yazalım. Kök içerisinde biri yazdık. bir artı kosinüs iki çarpı otuz altı yerine artı iki kosinüs kare otuz altı eksi bir yazalım. iki kosinüs kare otuz altı eksi bir. Bunu kullanmamızdaki maksat şu birleri götürmekti.
Şimdi e, bizim ifademiz iki karekök iki var. Şu iki de yine karekök iki olarak yazdık. Ayrıca içeride karekök kosinüs kare otuz altı var. E, kosinüs kare otuz altı da kosinüs otuz altı olarak kök dışına çıkar. Şu karekök iki ile karekök ikinin çarpımı ikidir. iki kere iki dört eşittir diyorum. dört çarpı dört çarpı kosinüs kare otuz altı, şu e, kare ile karekök birbirini götürür. dört çarpı kosinüs otuz altı derim. Kosinüs otuz altı. Şimdi kosinüs otuz altının e, seçeneklerde dört çarpı kosinüs otuz altı seçenekte var mı diye bakıyorum. Seçeneklerde böyle bir ifade göremiyoruz. dört çarpı kosinüs yalnız e, dört çarpı sinüs elli dört var. dört çarpı sinüs elli dört çünkü e, kosinüs otuz altı birbirini doksan dereceye tamamlanan açılardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsü eşit olduğu için dört çarpı sinüs elli dörde eşittir bu deriz. Ve doğru e, cevabımız çözümün çözümü bu şekildedir. Bunu da bakacak olursak o da C, C seçeneğinde görmekteyiz. C seçeneğini işaretliyorum. on yedinci sorudayız. Tanjant yetmiş beş eksi kotanjant yetmiş beş ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tanjant yetmiş beş yerine sin yetmiş beş bölü kos yetmiş beş yazabiliriz. Çünkü tanjant yetmiş beş sinüs bölü kosinüs. Sinüs yetmiş beş bölü kosinüs yetmiş beş eksi kotanjant yerine de aynı şekilde kosinüs yetmiş beş bölü sinüs yetmiş beş diye yazarım. Burada bir payda eşitlemeye gidelim. Bunun paydasını kosinüs, e, sinüs pardon sinüs yetmiş beş ile çarpalım. Bunun paydasını da kosinüs yetmiş beş ile çarpalım. Çarptıktan sonra eşittir diyelim. Şuraya yazalım. Ortak paydamız sinüs yetmiş beş çarpı kosinüs yetmiş beş. Sinüs yetmiş beş çarpı kosinüs yetmiş beş. Bunu yazdıktan sonra e, sinüs yetmiş beş ile sinüs yetmiş beşin çarpı sinüs kare yetmiş beştir. Sinüs kare yetmiş beş. Kosinüs yetmiş beş ile kosinüs yetmiş beşin çarpımı da eksi kosinüs kare yetmiş beştir. Şimdi burada E, eksi parantezine alırsak paydayı, şuraya geçiyorum. Yine e, payda demişim payı. Paydamız sinüs yetmiş beş çarpı kosinüs yetmiş beş aynen yazdım. Burada eksi parantezine alırsam eksi e, kosinüs kare yetmiş beş eksi sin kare yetmiş beş olacaktır. Bu eksi almamızdaki sebep e, kosinüs kare yetmiş beşte sinüs kare yetmiş beş kosinüs iki çarpı yetmiş beşe eşit olduğu içindir. E bunu da yazalım. Eksi kosinüs iki çarpı yetmiş beştir bu. Kosinüs iki çarpı yetmiş beştir bu ifadenin eşiti. E, aşağısı yine sin yetmiş beş çarpı kos yetmiş beştir. Şimdi burada aşağıda sin yetmiş beş kos yetmiş beşi görünce bunu da iki ile çarparsak sinüs iki çarpı yetmiş beş olacaktır. Bunu, bunu iki ile çarpınca haliyle paydayı da payı da iki ile çarpacağım. Payı ve paydayı iki ile çarptığım zaman e, ifadenin değeri değişmez. Eşittir diyorum. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı kosinüs iki kere yetmiş beş yüz elli diyorum. Kosinüs eksi iki çarpı kosinüs yüz elli. Burası da e, iki sinüs yetmiş beş kosinüs yetmiş beş. Bu da sinüs iki çarpı yetmiş beşten sinüs yüz elli oluyor. Burası da. Kosinüs yüz elli sinüs yüz elli bunu eşittir. Eksi iki çarpı kotanjant yüz elliye eşittir deriz. E bunun seçeneklerde kotanjant yüz elli e, göremiyoruz. Bu bunu biraz daha düzenlememiz gerekecek. Kotanjant yüz elliyi e, şu şekilde de yazabiliriz. Şöyle devam edelim. Eşittir. Eksi iki çarpı kotanjant yüz seksen eksi otuz şeklinde yazarım. yüz seksen eksi otuz, yüz seksende isim değiştirmiyor ve <clears throat> affedersiniz. E, bu ikinci bölge, ikinci bölgede de e, kotanjantın işareti negatif olduğu için negatif negatif şu e, negatif pozitife dönecektir. Yani artı iki kotanjant otuz olacaktır. Artı iki kotanjant otuz. Kotanjant otuzun değerini de e, kök üç olarak biliyoruz. Yani iki çarpı kök üç. iki, iki kök üç yani e, bu hangi seçenekte diye bakacak olursak iki kök üçün e, D seçeneğinde olduğunu görmekteyiz.
on sekizinci sorudayız. Sinüs kırk sekiz, kırk sekiz eşittir m ise sinüs kırk sekiz aynı zamanda e, kosinüs kırk iki eşittir. Çünkü birbirini e, doksan dereceye tamamlayan açıların birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Kosinüs e, kırk iki deriz. Kosinüs kırk iki aynı zamanda e, şu yirmi bir olduğu için yirmi bir cinsinden yazalım. Kosinüs iki çarpı yirmi birdir deriz. Kosinüs iki çarpı yirmi bir. Bu şekilde yazdıktan sonra e, diyebiliriz ki m eşittir m eşittir kosinüs iki çarpı yirmi bir. Bize m'nin e, sinüs yirmi bir türünden eşitini bulunuz diyor. E, biz kosinüs iki x'in sinüslü ifadesini yazalım. Kosinüs iki x eşittir bir eksi iki sin kare x'ti. Bunu hatırladıktan sonra şöyle diyebiliriz ki m eşittir bir eksi bir eksi iki sin kare yirmi bir. bir eksi iki sin kare yirmi bir. Yani kosinüs iki çarpı yirmi bir, yani kosinüs kırk ikiyi bu şekilde yazarız. E, bu iki sin kare yirmi biri eşitliğin bu tarafına atalım. Pozitif artı olarak geçecektir. iki sin kare yirmi bir eşittir. E, m'yi de bu tarafa eksi olarak geçelim. bir eksi m'dir. E, buradan şöyle devam edelim. E, sin kare yirmi bir eşittir. Yalnız bıraktığımız zaman sin kare yirmi bir eşittir. iki buraya bölü olarak geçecek. bir eksi m bölü iki olacaktır. Sin kare yirmi bir, bir eksi m bölü iki. Zaten sin kare yirmi bir cinsinden, e, türünden eşiti nedir diye soruyordu. Bunu da bir eksi m bölü iki B seçeneğinde görmekteyiz. on dokuzuncu sorudayız. Sinüs kare e, pi bölü dört artı üç x eksi kosinüs kare pi bölü dört artı üç x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. E, sinüs kare x kosinüs kare x olarak düşünürsek bunu kosinüs e, iki x'in açılımı gibi olacaktır. Yalnız burada bir sorun var. Eksi parantezine alırsak bu ifadeyi, şöyle köşeli parantez yapalım. Eksi parantezine alırsak kosinüs kare kosinüs kare pi bölü dört artı üç x eksi sin kare pi bölü dört artı üç x şeklinde olacaktır. Şimdi bu kosinüs kare alfa eksi sin kare alfanın kosinüs iki alfaya eşit olduğunu biliyorduk. Eşittir diyelim. Eksi bunu kosinüs iki çarpı alfa yerine pi bölü dört artı üç x şeklinde yazabiliriz. Şu iki. E bu ikiyi dağıtacak olursak eşittir diyelim, şuradan dağıtalım. Eksi kosinüs e, pi bölü iki olacaktır burası. Kosinüs pi bölü iki, yani pi bölü dört ile ikiyi çarptığım zaman pi bölü iki artı iki ile üç x'i çarptığım zaman burası da altı x olacaktır. Eksi kosinüs pi bölü iki artı altı x. Şimdi pi bölü iki artı altı x ikinci bölgede bir açı. E, pi bölü ikide isim değiştiriyordu. Şöyle eşittir diyelim. Şu eksi dursun. E, kosinüs sinüs olacak. Yalnız ikinci bölgede kosinüsün işareti eksi olduğu için eksi sinüs altı x dememiz gerekiyor. Ve buradan da eşittir. Eksi eksiden artı sinüs altı x olarak bu işlemin sonucunu buluruz. Artı sinüs altı x'in E seçeneğinde olduğunu görmekteyiz. Bunu E olarak işaretleyelim. Bu sayfadaki son sorumuz x sıfır pi bölü iki aralığında, yani bir dar açı ve tanjant x artı kotanjant x eşittir dört olmak üzere kosinüs dört x değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Tanjant x artı kotanjant x, bunları sinüs x bölü kosinüs x, kosinüs x bölü sinüs x şeklinde yazabiliriz. Tanjant x'i sinüs x bölü kosinüs x artı kotanjant x'i de kosinüs x bölü sinüs x şeklinde yazdım. Eşittir dört diyoruz. Burada bir payda eşitleme yapacak olursak şunu sinüs x ile çarpıyorum. Şunu da kosinüs x ile çarpıyorum. Sinüs x ile sinüs x'in çarpımı sinüs kare x artı kosinüs x ile kosinüs x'in çarpımı kosinüs kare x. Ortak paydamız sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Eşittir dört diyorum. Şimdi sin kare x kos kare x'in bir olduğunu biliyoruz. Öyleyse hemen yazalım. Şuradan devam edelim. bir bölü bir bölü sinüs x çarpı kosinüs x eşittir dört oldu.
Şimdi aşağıda paydada sinüs x çarpı kosinüs x var. Payı ve paydayı iki ile çarparsak ifade sinüs iki x'e eşit olacaktır paydamız. Yani ifademiz iki bölü iki ile birin çarpımı iki. iki bölü sinüs iki x, iki bölü sinüs iki x eşittir dört olacaktır. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak bunun paydasını bir kabul edip içler dışlar çarpımı yapıyorum. dört çarpı, şuraya gelelim. dört çarpı e, sinüs iki x, dört çarpı sinüs iki x eşittir iki çarpı bir iki. Buradan sinüs iki x'in yalnız bıraktığım zaman sinüs iki x eşittir iki bölü dört olur. O da bir bölü ikiye eşittir. Sinüs iki x bir bölü iki. Şimdi kosinüs iki alfanın bir eksi bir eksi iki sin kare alfa bir eksi iki sin kare alfa olduğunu biliyorduk. Şimdi bunu bu ifadeyi burada kullanalım. Yani kosinüs dört x'i kosinüs dört x eşittir kosinüs iki çarpı iki x olarak düşünüp bunun da bunun da eşitinin bir eksi bir eksi iki sin kare iki x olduğunu yazalım. Şimdi çünkü sin e, kare iki x'in bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Bunu eşittir deyip şu biri yazıyorum. bir eksi iki çarpı sin kare iki x, sin iki x'in bir bölü iki olduğunu bildiğim için bir bölü ikinin e, karesi diyorum. Eşittir bir eksi iki çarpı bir bölü dört. bir bölü dört oldu. Buradan da iki bölü dört, buradan da eşittir bir eksi bir bölü iki oldu. Bu işlemin sonucu da birden bir bölü iki çıkınca bir bölü iki kalacaktır. Bu bir bölü iki hangi seçenekte diye bakacak olursak A seçeneğinde görmekteyiz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm veya konu anlatım videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.